DBL 4000 modelimiz. Power düğmesi, makinenin açıp kapatma düğmesi. Görmüş olduğunuz gibi led ışıklarımız var. Milimizin kalınlığı 30 mm. 70 kilogram ağırlığındaki diskleri rahatlıkla torna yapabilirsiniz. Diskin çapı 45 santimetreye kadar olan bütün diskleri, kalınlık olarak da 50 milimetreye kadar olan bütün diskleri torna yapabiliyorsunuz. Bu paneli kapattığınız zaman her iki taraftan da ledlerin ışıklarıyla diskin yüzeyini torna yaparken rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bu potans düğmesi, istediğiniz hızda diski ve kampana, özür diliyorum, diski torna yapabiliyorsunuz. Bu makinamız sadece fren disklerini torna yapıyor. Şu görmüş olduğunuz kolda ileri geri hareket ederekten diskin açısını ayarlayabiliyorsunuz. Burada diski pasoyu verdiğiniz zaman başka bir yerde bir işiniz varsa onu rahatlıkla yapabilirsiniz. Burada durdurma switch'i vardır. İşlem bittikten sonra otomatik olaraktan durur. Muhtelif ebatlarda merkezleme konikleri, ara aparatları mevcuttur. Muhtelif ölçülerde çanaklarımız da mevcuttur ve bu çanaklarımızın özel olarak yüzeyi taşlanmıştır. Ve yine titreşimi önleyici slicker, yay, sigortaları, yedek elma suçları, alyenleri, bir tane anahtarı ve buradaki somunu gevşetmesi için gerekli olan anahtar ve fren disklerindeki titreşimi önleyici lastikler. Bu makinemiz az önce de belirtmiş olduğum gibi sadece fren disklerini torna yapıyor. Kapatma düğmemiz acil durumlarda Energizer. Bizi dinlediğiniz için teşekkür